Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir bölümdeyiz Clash of Clans'ın. Zaten çekmemiştik diye hatırlıyorum. Neyse onu boş verin. Yanında, yanında arkadaşımız Sait var. Ee,
Evet arkadaşlar. Arkadaş derken ne güzel yani. Arkadaşlar biliyorsunuz biz root yapmıştık. Root da tam burada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar root da ee, şey neydi? Root'un nasıl yapıldığını biz size göstereceğiz. Ama videonun altına like ve abone olmayı unutmayın. Çünkü abone sayısı diyelim. Bir de alta yorum atın ki anlayabilelim. Çünkü e, diyelim abone olmadınız. Biz, siz, biz, sizin, biz sizin nereden abone olduğunuzu göreceğiz. İsminiz yazmaz. O yüzden o yandan arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, açalım ilk şeyimizi. Zaten biz adam seçmiştik. X, X Mod Games'i bir tanıtalım ilk önce.
aynen.
Altan benden daha iyi biliyor kuzenim.
Ben göstereyim mi?
Dur sen şöyle göster. Göster. Bakın arkadaşlar, bu biz de on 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 yani ben biz size gösterdiğimizde nasıl yapıldığını buradan da aynısına bakarak yap yapabilirsiniz. Buradan geliyoruz arkadaşlar aşağı. Diyelim adam mı seçeceksiniz? My Heroes'a basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar level kırk yaptık. Level kırk. Le ondan sonra zaten şu yeni çıkan büyücü müdür nedir? O da son level yirmi oluyor.
Ha, büyük korucu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ondan üçünü, üçüsünü savaşta kullanabiliyorsunuz. Burası değil. Arkadaşlar sonra My Troops. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ha, buradan sınırsız ya değil de yani dokuz yüz doksan dokuz tane adam seçebiliyorsun.
Bakın dokuz yüz doksan dokuz tane yapabiliyorsunuz.
Yani en çok.
Sonra level en son level kaç olabiliyorsa diyelim e, devde altı level son.
İstediğiniz istediğiniz level yapabiliyorsunuz ama en son level'e kadar.
Aynen. Aynen. Level altı yapabiliyorsunuz. Daha fazlasını yapamazsınız.
Yani çünkü internet
Ondan sonra biz seçtik seçtiklerimizi. Savaşta bir de kullanacağız şimdi. Kullanalım bakalım. Ve büyü yerini de gösterelim bu arada. Büyü yeri de Spells. Spells'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün büyü var. Şimdi savaşalım. Arkadaşlar istediğiniz arkadaşınıza saldırabiliyorsunuz. Ama biz arkadaşlarımıza saldırmayalım.
Aynen.
Güçlü adamlara saldıralım. Şimdi Yalçın Batu'ya saldıralım. Ama arkadaşlar saldırdığınızda da o adam saldırdığınızı görmüyor.
Aynen.
İlk bir gö Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz yüz dokuz tane, dokuz yüz doksan dokuz tane gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Devler de bende.
Aynen arkadaşlar zaten ben burayı büyüyle yenerim. Orası kolay.
Hı.
Ondan sonra e, hadi saldıralım bakalım. İlk duvar yıkıcıları kullanıyorum ben. Ölmüyor zaten bunlar.
Aynen. Ölüyor da.
Ha, ölüyor da yani. Şunu ardından koyayım da.
Gücünü kullan, o can veriyor.
Ha, şimdi arkadaşlar şöyle yolluyoruz, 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 yolluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yollayalım, yollayalım ki yolları açsın bunlar. Şimdi arkadaşlar devleri yollama vakti.
Gücü olsaydı daha kolay ineriz.
İki yandan da yolluyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de bir öfke atalım. İstediğiniz kadar öfke atabiliyorsunuz. Ondan sonra tekrar yolluyorum. Tekrar yollayalım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yolladıkça yolluyoruz arkadaşlar. Şu an gidiyorlar bunlar. Resmen çukura döndü. Şimdi arkadaşlar büyüleri gönderiyoruz. Hadi bakalım büyücüler. Yürüyün yürü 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 yürü.
Büyü derken büyücü mü?
Hemen atalım şuralara da bir. Heh.
Keşke sen yapsaydık diyeceğim ya. Sınırsız adam var yani. Gerek yok.
Şimdi arkadaşlar büyülere gelelim. Hemen atıyoruz atıyoruz atıyoruz.
Büyülere gelmiştik de zaten.
Aynen.
Yıldırım'ınkine gelmedik.
Aynen. Hemen şuradan şöyle bir yollayalım ben. Yollayayım ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıldırımları nasıl yolluyoruz. Şurayı da bir öldüreyim. Heh. Şurayı da bir dalayım.
Ya şey yapsın. Oha zaten gelmişiz. Belediye atalım diyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Salabildiğimiz kadar yani adam salıyoruz.
Aynen. dokuz dokuz tane arkadaşlar yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diyelim e, arkadaşlarınızı da görmek istiyorsanız şu an saldırmayacağız arkadaşlar.
Ama arkadaşlar.
Gösteriyoruz şimdi. Diyelim bu da bizim kuzenimiz. Bakalım.
Aynen.
Bakın arkadaşlar yine aynısı. Ama saldırmayacağım tabi. Ya da bir tane daha saldırı yapayım. Bundan çıkayım. Bu kolay çünkü. Ee, arkadaşlar klanımıza gelebilirsiniz. Soul Forges. Yani onu da söyleyeyim size. Bunda hiç ölmeyiz biz. Onun... Bakın arkadaşlar. Bombalar bile gözüküyor gördüğünüz gibi. Gördünüz mü?
Aynen onda hilesi var.
Aynen arkadaşlar. Bombalar bile gözüküyor. Şimdi buradan bir şey atayım. Şunu göndereyim. Şunu göndereyim. Hemen bunlar da bir yıksın.
Arkadaşlar şurada da görünüyor yani.
Şuradan da aynen arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen buradan böyle bir yollayalım, yollayalım, yollayalım.
Winchester'da görünüyor.
Bunlar da bu taraftan saldırsın. Hadi yollayalım, yollayalım. Hemen yolluyoruz ki arkadaşlar hemen gelsinler. Şuradan bir öfke, şuradan bir öfke.
Video ne diyorsun da yüz bin tane atıyorsun.
Aynen.
Binlerce atıyorsun resmen.
Şuradan bir şeyleri yollayalım arkadaşlar. Duvar yıkıcıları yolluyoruz.
Senin Mehmet abi eve gelmiş midir? Arkadaşlar bu arada bu arada Umut diye bir başka bir arkadaşım, aynen.
Umut bir sus ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim yanımda.
O söylemeyi unuttum.
Ha. Ama arkadaşlar galiba size gelmiyor.
O sorun işte.
Arkadaşlar dediğim gibi videonun altına like ve ee, abone olmayı unutmayınız. Bir de yorum atmanızı rica ediyoruz. Ve abone en az otuz, en az abone yüzü geçince root'un e, root hilesini göstereceğiz.
Yüz değil yani altmış falan olsun, biraz zor olur.
Ya yüz yaparlarsa yani altmış yedi yüz yaparsanız işte root nasıl yapılır? E, iki bin on altı güncel arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizde. Ve arkadaşlar bu videomuzun da daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi günler dediğim gibi arkadaşlar.